Siloş'um, ne oldu Siloş'um? Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat on biri on geçiyor neredeyse. Sabah evimin işlerini yaptım, e-maillerimi bitirdim, her şeyimi ve en son aşağıya posta kutusuna indim. Dedim hani evde yoktum, Cihan posta kutusunu boşaltmamış. Dedim posta kutusunu boşaltayım geleyim. Ne oldu? Posta kutusunu boşalttım arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar <laughs> bunun içinde ne var biliyor musunuz? iki yüz euro ceza. iki yüz euro. Aa, benim nelerle kazandığım param Allah'ım, benim suçum, biliyorum, benim suçum. yüz yirmilik yolda yüz altmış gitmişim. yüz yirmilik yolda otobanda ve bir tane puan Flensburg'da ama Fahrverbot yok, yani ehliyeti bir ay veriyorsunuz ya, çünkü önceden hiç benim Flensburg'da puanım olmadığı için ve hızdan dolayı hiç ceza almadığım için, tamam böyle tek tük cezalar oluyor, hani yirmi beş euro, otuz euro, on beş euro, ne bileyim Parkscheibe'yi unutuyorsun, yanlış yere park ediyorsun falan, böyle şeyler oluyordu. Veya otuzluk yolda kırk gidiyorsun falan, böyle hafif şeylerdi. Var ya arkadaşlar, <laughs> moralim o kadar bozuldu, moralim o kadar bozuldu ki size anlatamam. Cidden yani. Hani şimdi diyoruz ya canımıza geleceğine malımıza gelsin diye. Tamam doğru da bir an için böyle açıyorsunuz, e, bakıyorsunuz, e, cezayı önce ön, ön tarafında yazının böyle ön tarafında yazmıyor. Ben anladım zaten yüz yirmilik yol kırk fazla gitmişsiniz diye yazınca dedim eyvah, eyvah, eyvah. Ya ne yapacağım? Güzel de bir resim var içinde yani. Şimdi bunu gösteremiyorum size bunu açıp. Çünkü bütün şeylerimiz yazıyor ilk sayfada. <sighs> Resimde de yani ben olduğum belli arkadaşlar. Hani bazen böyle sen olmadığın belli olunca Almanya'da, bak bunu da söyleyeyim size. Eğer resimdeki kişinin yüzünü identifizieren yapamazlarsa, yani cidden yani resim bulanık falansa, ben kullanmadım. Arabam başkası kullanıyordu ama o anda kimin kime verdiğimi arabamı bilmiyorum diyebilirsiniz. Böyle işin içinden çıkabilirsiniz. Tabii o zaman polis araştırıyor, komşularınıza gidiyor, şuna gidiyor, buna gidiyor, resmi gösteriyor. Bu kişiyi tanıyabildin mi, identifize edebildin mi o kişiyle diye mesela komşularına. O da derse, aa tabii ki bu işte bizim komşumuz şu, tanıyabildim derse o zaman tabii ki. Ama tanıyamadıkları anda resim bulanık falan olur, önünde böyle kapak falan olursa veya şapkanız olursa, yani bazen böyle cezalardan kurtulunabiliyor. Bunu da söyleyeyim ama çok zor iş. <laughs> Yani ben anlatıyorum diye böyle kolay sanmayın. Ama benimkinde resimde resmen belli ben olduğum yani. Böyle baktıkları zaman zaten ben kendim bakınca ben olduğumu anlıyorum. İki soru. Bir de problem nerede? Bir puan Flensburg'da ehliyetimi almıyorlar ya. Şimdi Miley ehliyet yapınca on yedi yaşında yanında biri olduğu zaman, ehliyeti olan biri olduğu zaman onunla araba kullanabiliyor. Miley de onu yapmak istiyor ama o kişinin Flensburg'da hiç puanı olmaması lazım. Belirli yaş, belirli ehliyet süresi veriyorlar. O puan olmaması lazım. Yani bir puan Önceden puanınız olmazsa Flensburg'da bir puanın iki buçuk sene sürüyormuş silinmesi. Miley şu an on dört buçuk yaşında. Tam Miley on yedi yaşına girince benim puanım silinecek. Arkadaşlar bakar mısınız? Hatta bugün e, yolda Berlin'den gelirken Miley ile böyle konuştuk. Dedik ki Miley, anne sen benim yanımda oturursun, ben kullanırım hem hani şey yaparım diye. Kızım dedim, benim hiç puanım yok. Flensburg'da daha süper dikkat etmem lazım. Hatta Berlin'den gelirken falan Berlin'lerde çok dikkat ettim. Hani şey radara yakalanmayayım falan diye. Gel gelelim sen eve gel, bu eve ulaşsın. Şey, e, şeyde astrolojide diyorlar da retro. Retro bana vurdu. <laughs> Bana vurdu. İnanmıyorum. Neyse artık olacakla öleceğe çare yok arkadaşlar. Çıkacak param varmış iki yüz euro cebimden. Çıkacak artık, başka çaresi yok diyorum ama moralim bozulmadı değil, bozuldu. Cidden bozuldu. Sen çalışıyorsun, ediyorsun. Kendi suçun olduğu halde bakın kendi suçun. Niye gidiyorsun yüz altmış? Niye? Ben anlamıyorum niye. Ama oldu bir kere. Şimdi şeylerimi hazırladım buraya. Bakın şişeleri falan hazırladım buraya. Postaneye gideceğim. Bunları vereceğim. Eve birkaç alınacakları bakalım eksik varsa alacağım. Cihan'ım sağ olsun eve o kadar güzel bakıyor ki eskiden hiç böyle evle ilgisi olmazdı. Hani başımızda baba var, erkek var gibisine herhalde öyle pek ilgilenmezdi. Şimdi maşallahı var. Ben olmadığım zaman böyle veya ben olunca da yapıyor. İlgileniyor, ne var ne yok, ne eksik, annem gelecek, işte ne bileyim temizlik ne yapılacak, böyle şeylerle ilgilendiği için bana bu defa gelince fazla böyle pek iş düşmedi. Sadece bir gün sosyal medya detoks yaptım. Instagram'da aktif olmadım. Dedim ki bugün dinleneceğim şöyle ailemle, işte bir torunumu çekim yaptım, işte YouTube'a yaptım ama Instagram'a hiçbir şey yapmadım. Şimdi çıkayım. Norma'ya geldim. Buradan birkaç eksik tamamlamak için. Tabii şöyle göz gezdirmeden de <laughs> çıkamıyorum Norma'dan her zamanki gibi. Ama yeni şeyleri daha şey yapıyorlar, hmm, yerleştiriyorlar orada. Fazla regaller dolu değil. Neymiş ya? Koku. Nasıl bir şeymiş? Raffaello gibi bir şey herhalde. Dikkatimi çekti. Yoksa öyle fazla lazım olan bir şey yok şimdilik. Buradan ışık açacağım. Şöyle kapatacağım, köpeğin çaresi yok. Hah, kapanıyor. Şimdi aç karnına alışverişe çıkma diyorlar ya, cidden de doğru. Alışverişe dedim yani alışveriş de değil normal. Sadece birkaç eksikleri alayım dedim. İşte Norma'ya girdim ve e, şeye girdim. Rewe'ye girdim. Orada postane. Postaneden pul aldım. Paketimi aldım. Başka ne yaptım postanede ben ya? Neyse işte. Sonra şey yokmuş. Bu zarflardan ürün kargo etmek için. Online sipariş veriyorum da kalmamış. Şimdi acil lazım. Bundan aldım. Orada Rewe hemen yanı başında. Rewe'ye girdim arkadaşlar.
Neyse. Şimdi kremoso, bunları Norma'dan aldım. Bunlar yoğurt böyle. Bunları Cihan istedi. Norma'da bu şey ton balığı salataları. Bunlar Angebot'ta aldım. Bunu şeyden aldım, Müller'den. Bulaşık ilacım bitmiş. Ve böyle iki, bir kiloluk makarnalar X X L. Bunlar Angebot'taydı. Kaç, ne kadar? bir kırk dokuzdu bu, Norma'dan bunu aldım. Şöyle pizza ekmekçikleri. Sahurda yenir, iftarda da yenir bunlar. Bunları ben yani alıyorum ama her zaman Norma'da bulamıyorum. Vardı. Norma'ya çıtır sosis gelmiş şeyin, e, Santat'ın aldım. Patates lazımdı. Patates hadi onun için. Muz aldım. Meyve kalmamış. Mandalina alacaktım. Mandalinler çürümüş hepsi arkadaşlar kasanın içinde. Şey, Kinder Pingui'yi aldım. Şu peynirden yoktu. Böyle kaşar peyniri aldım. Ve böyle bakın şey, ne diyorlar bunlara? Selpak mı deniyor Türkiye'de böyle mendiller. Böyle Winnie the Pooh'lu. Ne kadar hoşuma gitti. bir yetmiş dokuz bunlar ha. Aldım artık. Bu mamayı şeyden aldım. Rewe'den, Rewe'den aldım. Evet, e, Silas'a. Soğan Norma'da. Çilek. Çilek de Angebot'taydı. Şey, e, bulaşık e, süngerim kalmamış. Sünger. Bakın lazım olan şeyler aslında ya. <laughs> Kinder Choco Fresh Miley'ime. Sevinir oruçlu oruçlu. Valla bugün pide almayacağım. Pide almadım da gitmeyeceğim de almaya öğleden sonra. Çünkü evde ekmeğim var daha ve şöyle üç tane taze semil aldım. Yeter. Burada da sahur için özel böyle Nusshörnchen fındıklı sahur için mi dedim? Sahur için mi dedim? İftar için, iftar. Yani tatlı bugün bu. Böyle iki tane aldım. Zaten çok yenmiyor. Bölüşürüz dedim. Zaten Miley böyle tatlıları bilmiyorum. İftarda yer mi? Miley'e bu olsun yeter. Evet. Aç karnı çıkınca. Patates, bulaşık ilacı, bulaşık süngeri, postane diye çıktım. Evet. Böylece bunları aldım geldim. İftara tam bir buçuk saat var. Bugün yemeği ben hazırlayacağım dedim Miley. Ay kamerayı ne yapıyorum? <laughs> Miley kamerayı ne yapıyorum? Dur dur dur. Allah. Heh. Sulu köfte. Önce patateslerini kes hazırla dedim. Ben böyle yanında duracağım.
Du meinst, ich soll nochmal durchschneiden?
Bakayım, evet. Onu biraz daha kes.
Nochmal so?
Aha. Valla ben onu elimde çırt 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 hallederdim tahtada. Dikkat et eline.
Ja.
Patates tahtada mı kesilir? Miley. Ha, iyi.
Ja.
Neyse kessin de. Nerede keserse kessin. Zaten sulu köfte sadece. Başka bir şey yapmayacağız. Başka bir şey yapalım mı Miley iftara? Üçe bölelim onu istersen. Daha kolay olurdu. Gerek yok. Yenmiyor. Yap yap yap. Yıka. Yıka.
Kannst du schnell waschen.
Allah'ım.
Yıka değişime bakın. Ne olur ne olmaz. Olur ya. Yıkamaz unutur. Al. Patatesleri de şuraya al. Babam bile bu yemeği yapana kadar bir saat.
Ja.
Ya. Valla benim canım ne istiyor biliyor, biliyor musun? Ben yumurta kaynatacağım. Resmen kaynamış yumurta canım istiyor.
Okay.
Okey. Yumurta kaynatalım. Bugün şeyde e, alışverişte şey gördüm. Ne diyorlar ona? Ostereier. Hani böyle şeyli kaynamış yumurtalar oluyor ya. Onu görünce canım çekti de şurada tencerenin içinde kaynatacağım onu. Tencereye çıkartalım. Bir de çay yapalım yanına. Oh ne güzel mis gibi. Ne kadar su koydum ben bunun içine böyle. Oha, maşallah. Şimdi buna sıvı yağ koy.
Was ist so, ja?
Ya ein Schuss böyle dibini kaplayacak kadar şöyle.
Wie viel?
Bakayım bir. Birazcık daha tamam.
Dann Salça.
Ondan sonra şey tereyağı koy biraz. Tereyağı. Altını aç.
Alles einfach, oder?
Evet. Onun hepsini koy. Hepsini koy. Salçasını at.
Ne kadar? So?
Ja. Genau, ein bisschen von dem. Biber salçası lezzet veriyor.
Ja, so.
Ja. Und jetzt wieder auf dem Ding drauf.
Auf wie viel Grad?
Kaçta? Altı. Altı da mı? İyi işte. Şimdi salçayı güzel bir kavur.
Sieben. Ich liebe den Geruch von Butter.
Ya. Sen bu karışsın zaten.
Oder von Salça. Was brauche ich, Anne?
Karabiber, kırmızı biber, tuz.
Was ist denn das? Wo ist denn das? Einmal das?
Hı?
Nee.
Karabiber, evet. Kırmızı biber.
Ja.
Biraz pul biber.
Was für ein Ding?
Tuz. So, başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil eigentlich. Şimdi başını bekle. Şey yaptıktan sonra, kaynadıktan sonra altını kıs. Kapağını hafif kapat. O yavaş yavaş kaynasın. Bu arada da sen salatayı yapmaya başla.
Wenn was ist, Anne?
Kaynamaya başlayınca altını indir.
Was heißt keiner mehr, ja?
Kochen, kochen, kochen. Tamam?
Ja. Ich mach Salat schon mal.
Ha. Ya yap. Salatayı da yap. Benim bugün şekerim düştü zannedersen. Ellerim titriyor. Şu on beş dakikadır var ya, acayip elimden ayağımdan derman kesildi. Titriyor. Acayip. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi. İftara kaç dakika var? üç dakika var. Çorbayı hemen, çorbayı dediğim işte soğuk köftemizi hemen şey yapayım. Biraz soğusun ama acayip titriyor ellerim Allah'ım. Aha, aha üst, üstüme sıçrattı pantolonumu. Neyse artık. Bir şey olmaz. Sahmineyim. Yemeğimiz.
Buraya karton hazırladım. Mary Kay kartonu. Başka karton bulamadım. Yok bu büyüklükte karton. Burada şey hazırlıyorum, paket hazırlıyorum. Yeğenime göndereceğim. Bu közde kahve makinesini onlara Hannover'e göndereceğim. Şöyle. Bu Veggie Candy Shop'tan böyle helal şekerler biliyorsunuz, bunlardan ben sipariş veriyorum ve birkaç bir şey daha alacağım, yani yanına koyacağım ve bu paketi hazırlayıp onlara göndereceğim. Alasından böyle bir kahve makinesi. Cihan. <laughs> Cihan Allah'ım yarabbim. Neyse, yarın da diğer şeylere, ürünleri hazırlayıp böyle içine sonra kargo edeceğim. Söz verdim dedim. Ben sana Türk kahvesi makinesi göndereceğim. Benim kızım da arkadaşından böyle iki tane çikolata getirmiş. Belki sususundan. Belki sususuna. Hayır, bunlar sana değil. Bunlar çikolata. Altay görmesin bunları, dolaptan bulursa tamam yandık. Böyle büyük açtığı zaman hepsini yemek istiyor arkadaşlar. O kadar da çok yemesin yani çikolata. Yesin de dozunda yesin. Ve Miley dur dur. Miley'i şimdi çağırmayayım, sadece bunu göstermek için. Bunu ikisi yapmışlar. El yapımı kolye arkadaşıyla. Bunlar Muşlu Türkçe ne bunların adı ya? Neyse. İşte neydi? Ee, söylemeyeyim şimdi, yanlış bir şey söylerim. Bakar mısınız ne kadar güzel bir yaz kolyesi olmuş böyle incili mincili. Bunları muşluları böyle takmışlar. İkisi yapmışlar. El yapımı yani. Yazın takınacaklarmış böyle ikisi. Önümü de leke yaptım. Vallahi ben böyle değildim. Ne ara böyle oldum, üstümü başımı batırıyorum. Yemek de yapmadım bugün, Mile'ye yaptırdım. Ben sadece böyle karşıdan söyledim ne yapması gerektiğini, o kadar yani. Bir yemeği ben tabağa koydum iftarda. Bu ara Instagram'da habire seçim postları var arkadaşlar. Seçimler oldu ya şeyde Türkiye'de. Bizim Emet'te de, Emet'imizde. Emet'ten bu videoyu izleyenler varsa şimdi. <laughs> Şey, belediye başkanında değişiklik oldu. Bir önceki belediye başkanımız tekrar seçildi. Tekrar adaylığını koydu. O seçildi. Benim için hiç şey yok. Hani şu olacak bu olacak. Yani zaten buradan Almanya'dan her zaman için diyorum. Böyle şeylerde bizim bir etkenimiz olmaması lazım. Biz orada yaşamıyoruz. Kim daha çok hizmet ediyorsa, kim ülkemize faydalıysa yani o gelsin. Her zaman için bunu söylüyorum. Önemli olan o. Fazla söze gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben Hem böyle gömlek giyiyorum hem de üşüyorum. Yani aslında böyle ilkbahar havasına girmek istiyorum ama ceketli dolaşıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar. Bizim iftarımız, bizim Ramazanımız da böyle. Üç kişi, Cihan çalışıyor, Mine ile ikimiz böyle işte iftarımız, Ramazanımız, alışverişimiz derken günümüz geçiyor. Umarım bu videom da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Birazcık alışverişlerle falan. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşelim inşallah. Allah'a emanet olun.